Herkese hayırlı günler, selamlar, sevgiler olsun. Anacığım ne yapıyor?
Mancar pişiriyor.
Mancar pişiriyor anam, mancar. Bugün çok güzel bir şey oldu. Kar yağışı başladı. Her yer bembeyaz. Ama o kadar bir beyaz ki bir görseyiz ben zaten orada kendimi hissettim. Ana sen de gördün değil mi resimlerde?
Gördüm.
Nasıl bakayım? Ana bakayım takipçinize bak bakalım ana.
Çok güzel kar yağmış.
Oo. Burası senden selam bekliyorlar.
Herkese selam.
<laughs> Bugün çok mutluyuz. İkinci güzel şehrimiz Zonguldaklarımızı ikinci vatanları olan Almanya'ya kar yağdı. Aachen, Essen, Dortmund, bütün onlarda kar yağışı başladı. Çok da güzel yağıyor. Kendimi orada hissettim. Essen'de bulunan Özlem Ağa'dan video geldi. Dortmund'da neydi? Halise.
Hasime.
Hasime. Hasime abam gönderdi. Aachen'da Ayten ablam, Erdi abim gönderdi. Onlardan rica ettim. Güzel videolar geldi. Bir görseyiz. Bir görseyiz. Almanya ayrı güzel. Nurcan ablamdan da geldi kısa. O Nurcan ablam Hans miydi? Hansdorf muydu? Öyle bir yerden geldi. Ama gerçekten çok çok mutluyuz. Güzel güzel şehrimize, Zonguldaklarımızı olduğu kentlere kar yağmaya başladı. Ama yüksek kesimlere yağıyor. Alçak kesimlerde Rahime yenge söyledim. Bizim burada yok dedi. Rahime yenge selam söyledi ana. Orada kar yokmuş daha.
Her yere vurmaya gidiyor.
Her yere vurmaya. Burada günlük gülistanlık hava. Gerçekten bu sene buraya yağmur yağmayacak herhalde. Bilmiyorum. Kar yağmayacak herhalde. Yağmurlar <coughs> çok yağdı. Videolarımız gelecek size. Bilmiyorum. Gökyüzü parçalı bulutlu. Hava Almanya'da çok güzel kar yağıyor. Buraya yağmaya ama bu sene buraya kar yağmayacak gibi. Ana bu sene buraya kar yağmayacak gibi geliyor bana. Yağar mı sence?
Allah bilir.
Evet arkadaşlar. İnşallah yava, hayırlısı diyoruz. Ama çok merak ediyoruz biz kar yağmasını. İkinci güzel ve beni çok çok ziyaretime geldiler yurt dışından. He?
Ha. Bizim gerçekten he? Kalsın ana. Çok onlara selamlar. İstanbul, Ankara, İzmir vatanımdan ayrıca çok selamlar göndermekteyim. Şöyle bir şey var. Hani ben görüyorum kendilerini durumlarında olsun Instagram'da vesaire kar yağışını. Tanıdıklarımdan istedim. Sağ olsunlar kırmadılar ba. Yağdığı şehirlerde kar videolarını attılar. Sizleri kar videosundan baş başa bırakıyorum. Videomuzu izleyin. Çok güzel. Çok güzel. O kadar güzel. Ben hayran kaldım. Çiselemiş ama bence çok güzel. Aralık bu ayının başında kar yağması valla bence her yerde gözükmez. Pamuğum da burada. Canım kızım benim. Gaz çıkmış. Canım kızım. Bizim daha arada koy veriyoruz. Dün halı yıkarken koymadık hatta. Onu ben size çekemedim kızım. Elimi ısırma. Kız. <laughs> Kız fındık. Seni fındık seni. <laughs> Kızım benim. Çok sevdirecek kendini. Biz ara ara koy veriyoruz ama kocamanları koy veremiyoruz. Pamuk insanları saldırmaya, insanları kendini sevdiriyor. Bizimkiler buradalar. Duman da burada. Kendini yalaya. Duman. Duman. O da kendi sevdiriyor. Ah benim. Ah elimi ısıracak. Ay bu biraz tehlikeli. Isırma. Çenesi çok kuvvetli. Isırıyor diye korkuyor. Isıracak, ısıracak. Ha, Hintler de bana bakıyorlar, gülüyorlar. Hadi gelin bakalım. Almanya'daki hava durumuna, kar yağışına siz vatanımda, Türkiye'mde olan dostlarıma izleyelim. İlk kar yağışı. Bereketli olsun gurbetçilerimize. Gerçekten 2 seneden beri oraya kar yağmıyor, buraya çok kar yağıyor. Bu sene buraya kar yağmayacak. Öyle hissediyorum yani. Allah bilir gene de öyle hissediyorum. Bu sene ne ayaz, ne gravı, hiçbir şey olmadı. Şaşkınım. Aralık ayı olmasına rağmen gelmedi. Hiç gravı mıravı olmadı burada. Bakalım ne olacak bilmiyorum. İlla burada kendileri temizleyla. Şşt, ne yapıyorsunuz? He? He? Öyle bakalım. Almanya'da yüksek kesimlerine yağıyor ya. Yani bir şerit şeklinde demek ki olay yüksekle. Essen, Dortmund, efendim Aachen. Onlar yüksekler herhalde. Hep onlara selamlar, sevgiler. Hadi gelin videomuzu izleyelim. Neyle güzel videolarımızı sizlere özet özet göstereceğim. Hadi gelin bakalım, iyi izlemeler. <laughs> Hadi.
Nasıl buldunuz kar videolarını? <laughs> Kendim gidemesem de sağ olsunlar dostlarıma güzel bir kar videosu geldi sizlere. Kısa da olsa karı düşüşü, güzellikleri sizlere gelsin. Bizler de buradan izlemek düştü kısa da olsa. Videomuzu gördüğünüz yerler Aachen, Dortmund, Essen. Güzel yerler. İzlemelerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi sakın ihmal etmeyin. Sizlere kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Bizim anlık böyle burası. Böyle. Böyle 5'i mi? 5 Aralık olması lazım. Tarih belirtmiyorsunuz diyorlar, bir şey diyorlar. Anı yaşay. Diğer YouTube çekenler günü belirtmezler ki. Ben canlı yayın yapmıyorum ki. İnternetim çekmez, video yayınlayamam. Çünkü mutlaka kenarda videom olacak, paylaşacağım. Anlık olmaz. Yani çünkü köyde yaşıyoruz. İnternet çekmiyor. Geçen senelerde aynı oldu. <coughs> Video yükleyemedim kar yağınca. Yani aksaklıkla sizler bizden devam video izliyorsunuz. Aynı dizi gibi. O yüzden bol bol izlemeleri, yorumları ihmal etmeyin. Sizlere kar yağışını gösterdik.
İnşallah buraya da yava. Ama aksilik olmazsa, nasip olursa Bursa'ya, Uludağ'a tekrar gideceğiz. Turla gideceğiz. Turla gitti. Onlara gideceğiz. Sizlere videomuz gelecek. Güzel yerlerden. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Güzel Aralık ayı diyelim. Güzel hayırlı senelere, kışımız hayırlı bereketli geçsin. Görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Güzel bir kar yağışıyla sizleri görmeyenleri, yurt dışını görmeyenleri gördük, orada gördük. Güzel oldu değil mi? <laughs> Çok teşekkür ederim buradan gönderenlere videomuzda. Videonun sonuna ekledim. Rahim yengem de videoyu tamamlayınca gönderdi ama ben yine ekleyeyim dedim. Buer'den de en sondaki de Buer. Efendim Dortmund. Efendim Hasim abam. Efendim Özlem abam Essen. Efendim Ayten ablam da Erdi abim de Aachen Basvaylar. Efendim bir tane de şöyle yarım var. O da Nurcan ablamdan geldi bana. Oha, Ahlens miydi bir yer? İyi izlemeler.
Gene ben. En sonuncusu da Bottrop'tan Aygül ablam gönderdim. Bottrop'a da selamlar buradan. Her yerden bir video. Maşallah. Aynı ulusal bir kanal gibi böyle her yerden sizlere izlenimler sunmaktayım. Gönderenlerin hepsine, ablalarım, abilerim hepsine selamlar, sevgiler gönderiyorum. İyi ki varsınız. Güzellikleri sizlere olsun. İzlemeyi unutmayın. Bazıları dikey, bazıları yatay olsun ama güzel. Hepsi emek.